Avrupa'yı seviyorsun. Kuzey Avrupa ile ilgili olarak e, Finlandiya ciddi iş gücü sıkıntısıyla karşı karşıya kalmış.
Ben. Hı.
Dünyanın en mutlu ülkesi olarak da biliniyor biliyorsun. Beyaz Zambaklar ülkesi aynı zamanda. Eğitimde inanılmaz bir modeldir ve e, Ulu Önder Atatürk'ün de herkesin okuması için işaret ettiği kitaplardan biridir aynı zamanda. Şimdi e, Finlandiya'da iş gücü o kadar azalmış ki çağrı yapıyor Finlandiya'dan. Ülkeye gelmek için olağanüstü sayıda insana ihtiyacımız kabul ediliyor yaygın bir şekilde. Ee, biz de e, diyor ki olağanüstü sayıda yabancı çalışana ihtiyacımız var haberi. Bugün Türkiye'de en çok tıklanan haber oldu. Niye acaba?
İnfial yarattı değil mi? İnfial. İnfial yarattı bir anda.
Finlandiya bu kadar ilgiyi beklemiyordu.
<laughs> Evet. Ya şöyle, e, Finlandiya'dan Türkiye'ye gelmek istiyorlar değil mi?
Tabii tabii öyle, sen sen şey mi zannettin? Farklı bir şey zannettin herhalde.
Yani Finlandiyalılar yoğun bir şekilde Türkiye'ye gelmek istiyor, özellikle gençler.
İmreniyorlar o yüzden.
Ha, kıskanıyorlar yani. Şimdi abi bu çok normal bir şey. Ee, he, geçen gün küçücük bir kız çocuğuna mikrofon tutuyorlar. on yaşında falan herhalde kız çocuğu. Diyor ki ben işte elim ekmek tuttuğunda, iş bulduğumda falan yurt dışına gitmek istiyorum. Orada yaşamak istiyorum diyor.
on yaşında.
on yaşında. on yaşında çocuk. Akıllı bir kız belli. Artık on yaşındaki çocuklar bu arada hepsi akıllı. Onu da söyleyelim yani. <laughs> Hepsi gayet iyi okuyorlar dünyayı vesaireyi. Ve diyor ki yani ben Türkiye'de kendime bir gelecek göremiyorum diyor. Çocukların çoğu böyle. Gençlerin çoğu böyle. Türkiye'de gelecek göremiyorlar kendilerine. Ve çok da normal abi. Bak şimdi Türkiye öyle bir hale gelmiş ki Avrupa Avrupa'nın o karanlık çağını yaşıyoruz abi biz. Çok üzülerek söylüyorum bunu ama o orta çağını, o karanlık çağını yaşıyoruz. Umarım ama biz bunun bedelini ödeyeceğiz. Bizden sonraki nesiller bu işin altından kalkıp çıkacaklar. Daha sonraki nesiller inşallah Türkiye'den gitmek istemeyecekler. Ama bugün çocuklarımız Finlandiya'ya, Norveç, Hollanda'ya, Amerika'ya, İngiltere'ye, Almanya'ya neyse gelişmiş ülkelere gitmek için yoğun bir ilgi gösteriyorsa kimse kızmayacak abi. Onlara kızmayacaksın. Döneceksin kendine bakacaksın. Ben nerede hata yaptım diye. Ben bir yerde hata yapıyorum.
Bir hata var mı ki? Bir hata var mı?
Mesela bir hata. Dün de söylüyordum. Bugün isim vermeden söyleyeceğim. Biraz girizgah yapalım istiyorum. Şu Çukurova Havalimanı'nı alan Kozova ailesi.
Büyük Kozuva ailesinden biraz bahsedebilir miyim? Müsaade var mı?
Estağfurullah, tabii ki.
Mesela bu abilerimiz Çerkezköy biliyorsun küçük bir ilçesi Tekirdağ, öyle yani bilinen bir ilçe ama turistik anlamda falan bilinen bir ilçe. Biraz da sanayisiyle bilinen bir ilçe ama böyle olağanüstü büyük bir ilçe değil. Şimdi Çerkezköy'de bir nalbur dükkanı sahibi bu Kozuvalar. Üstelik iki bin sekize kadar, ha, bin dokuz yüz doksan üçten iki bin sekize kadar küçük bir nalbur dükkanları var. Küçümsemek için söylemiyorum bu arada. Evet, yani esnaflar. Bununla ilgili hiçbir problem yok. Sonra hiç isim vermeyeceğim. Ne cemaat ismi vereceğim ne kişi ismi vereceğim şimdi. Sonrasında bunların hepsinin belgesi var. Onları da açıklayacağım zaten. Bu abilerimiz bir cemaate, bugün terörist ilan edilen bir cemaatin iş adamı derneğine giriyor ve o iş adamı derneğine girdikten sonra abi kardeş giriyorlar. Yürü ya kulum diyor birileri bunlara. Yürü ya kulum diyorlar. Bir anda Somali Havalimanı'nı alıyorlar abi. O dönemde. Yani Somali Havalimanı'nı bu dönemde almıyorlar. Sonra on beş Temmuz olayları gerçekleşiyor. Somali Havalimanı ellerinde kalıyor. Haklarında soruşturma var. Bütün mallarına tedbir konuluyor. Bütün mallarına Süleyman Kozuva'nın, Çerkezköy Belediye Başkan adayı olan Süleyman Kozuva'nın bütün mallarına tedbir konuluyor. Sonra bir sihirli el değiyor abi. Bu sihirli elin çok üst düzey bir siyasetçi olduğu, Türkiye'nin belki de iki numarası olduğu falan iddiaları var. Ben çok kişiyle konuştum bu arada bu iddiaları. Hatta bu iki numarayla da zaten şeyleri var. Yani uçaklarında, gezilerinde falan fotoğrafları var. Aynı zamanda yine bölge milletvekillerinden birisiyle çok yakın ilişkileri olduğu iddia ediliyor bu dönemde. Ve bir anda abi tedbirler onlar bunlar kalkıyor. FETÖ borsası denilen hikaye var ya, o FETÖ, FETÖ borsası bir anlamda devreye giriyor ve bütün tedbirler kalkıyor. Çerkezköy'ün Ticaret Odası Başkanlığı'nı kazanıyorlar bir anda. Üstelik bir yığın alengirli iş çevrilerek yine iddialara göre. Öbür taraftan bakıyorsun abi belediye başkan adayı oluyor falan. Kazanamıyor, kazanacağı yeri kazanamıyor. Çünkü halkta büyük bir tepki var. Aynı dönem içerisinde bölgeden bir tarla satın alıyorlar. Tarla. Ve o tarlada bölge milletvekilinin eşiyle ortaklıkları var. Belgesi de var elimizde. Şimdi isimleri açıklamayacağım.
Hı hı.
Sonrasında bu tarlayı tarım sanayi alanı ilan ettiriyorlar. Bir bakanlıktan onay çıkartılması gerekiyor. Belki aylar yıllar süren bir süreç bu. Hemen hemen tarım sanayi alanına çevriliyor ve iddialara göre elli milyon liralık hibe kredisi alıyorlar.
Aynı dönem içerisinde diyorlar ki abilere, gel kardeşim bir de sana Çukurova Limanı'nı verelim. Ama bizim işte inşaat yetki belgemiz yok, inşaat tecrübemiz yok, sadece nalburluk biliriz, nasıl olacak? Önemli değil kardeşim diyorlar. Size taşeronu, alt taşeronu biz sağlıyoruz. Aynı zamanda e, X bankasından, X kamu bankasından burayı yapacağınız krediyi size çıkartıyoruz. Arkasından teşvik de çıkartma sözü veriyoruz. Siz bu ihaleye girin alacaksınız kardeşim deniliyor. Ve Çukurova Havalimanı'nı alıyorlar abi. Ben buna niye taktım bu kadar? Ben buna taktım çünkü bizim bütün kaynaklarımız işte bu şekilde heba ediliyor. Biliyorsun üç yüz elli milyon euroya ihalesini aldıkları, aslında orada da bir yani şey var, hile var, onu da söyleyelim. Ee, havaalanının yatırımı elli altmış milyon euroya falan denk geliyor. Onu da tamamını zaten o kamu bankasından kredi olarak tahsil etmiş durumdalar. O üç yüz elli milyon euro işletme esnasında zaten garanti ödemelerle alınacak bedel. Buna rağmen bir de üç yüz milyon euroya yakın teşvik çıkıyor bu adamlar. Şimdi kardeşim hangi genci tutarsın bu koşullarda? Şimdi bu söylediklerimin yalan olduğunu iddia ediyorsa bu aile, ben belgeleri çıkartıp, çıkartıp koyacağım. Yalan olduğunu iddia etmiyorsa da bu belgeleri çıkartıp ortaya koyacağım. Türkiye'de birilerinin nasıl haksız yere zenginleştiğinin net belgeleri bunlar. Net, net bilgileri bunlar ve net göstergeleri bunlar Savaş.
Selçuk, önemli e, bilgiler, önemli e, detaylar aktardın. E, biz zaman zaman ekonomiyi seninle e, ele alırken işte tebessüm ediyoruz. Ülkenin içinde bulunduğu durumla ilgili e, tespitlerde bulunuyoruz. E, gülüyoruz ağlanacak halimize belki ama bu senin altını çizdiğin ve dile getirdiğin belgeleri de bende dediğin bu e, ilişkiler ağında e, elbette önemli e, bir noktaya temas ediyorsun. Sen e, araştırıyorsun, belgelerini de e, ortaya koyacaksındır. Önümüzdeki günlerde büyük olasılıkla bunu daha böyle baştan sona konuşalım ve detaylandıralım. Çok önemli, çok kıymetli bir e, bilgiden bahsettin. Sağ olasın, ağzına sağlık. Ee, yarın görüşmek dileğiyle, lütfen kendine iyi bak. Efendim.